Şimdi sizlere Yenikapı kazılarında çıkan Yenikapı batıklarını göstereceğim. Onlar depolandılar ve Yenikapı civarlarında Kuleboyu Caddesi'nin hemen kenarında duruyorlar. Kamerayı çevirelim şimdi.
Şimdi bu galvanizlerin arkasında gerçekten bir tarih yatıyor. Yenikapı kazılarında çıkan bu Roma dönemi gemileri burada havuzlardalar, koruma altındalar. Roma dönemi İstanbul'un 12. bölgesinde karaya derin bir girinti yapan bir yerde kuruluyor. Theodosius Limanı 4. yüzyılda. Ben size bu limandan değil batıklardan bahsedeceğim. İstanbul'un Roma dönemi limanları ile ilgili çok detaylı paylaşımlarım olacak çünkü. Yenikapı kazılarında ortaya çıkarılan ve şu an sizlere zar zor gösterebildiğim bu batıklar 37 adet ve 5 ile 11. yüzyıllar arasına tarihleniyorlar. Karbon testi filan da yapılmış bunlara. O şekilde de ortaya çıkarılmışlar zaten. Şimdi bunların içerisinde ticaret gemileri var. Kadırgalar denilen savaş gemileri var. Birkaç örnek verelim mesela. Mesela YK-16 diye adlandırılan 8. yüzyıla tarihlenen, yaşadığı dönemde herhalde 30 metreyi bulan Roma donanmasında Galea tipi gemiler olarak bilinen bir gemi var. Bu gemi bulunana kadar biz bu tür gemilerin varlığını sadece ikonografik verilerden biliyorduk. O yüzden çok önemli Yenikapı kazılarında bulunan batıklar. YK-12 diye tanımlanan bir başka batık var. O ise milattan sonra 9. yüzyıla tarihleniyor ve anlaşılan bir fırtınada batmış ki içerisindeki amforalardan oluşan kargosu ile kalmış öyle. Tabii bunlar çok önemli arkeolojik veriler. Hatta tekne sahibinin kişisel eşyaları da, deyim yerindeyse zulası da bulunmuş. Adamcağızın ocağı, güveç kasesi, kadehi, hasır sepeti, kiraz çekirdekleri de bulunmuşlar. Gerçekten çok etkileyici. Bu arada bu YK-12 batığı replika olarak inşa edilip yüzdürüldü. Bir ara İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeydi. Hatırlayanlar vardır onu. Burada elde edilen bulgular bize Akdeniz'de gemi yapım teknolojilerinin tarihi hakkında da çok bilgi sağladılar. Bu kadırga denilen yani galealar Roma donanmasının asıl vurucu gücü olan dromon tipi gemilere öncülük ediyorlardı. Dromonlarda çoğu kişi bilir, burada Rum ateşi vardı. Sifonlarla tatbik edilen Roma gemilerinde onu tatbik ediyorlardı. Bu dromonlar asıl o işe yarıyorlardı zaten. Asıl vurucu gücü de onlar oluşturuyordu. Sandalya, Agraroi, Pampiloi gibi ticaret gemileri vardı. İsimleri bunlar. Askeri amaçlı işte bu dromonlar vardı. Kaledonyalar vardı. Romalılar donanmalarında gemi inşaat konusunda katı kural ve kanunlara sahiptiler. Onu bilmemiz lazım. 10. yüzyılda yazılan Roma kanun kitaplarında barbarlara gemi inşaatını öğretenler idam cezasıyla cezalandırılır diye açıkça bir ibarede vardır. Buradaki gemilerin birçoğu orta kesitlerinde düz, geniş döşekli ve yuvarlak karina dönüşüne sahipler. Buradan detaylar vermeye devam edeceğim sizlere. Gerçekten ilginç buradaki havuzlarda korunan Roma gemileri. Görüşmek